Kümeslerde doğru mücadele için farenin girip çıkabileceği yerlere, özellikle elektrik kablolarını sevdikleri için.
Şimdi Mahir Bey, konumuz kümeslerde fare mücadelesi değil mi?
Evet hocam, doğru.
Siz önce kendinizi bir tanıtırsanız ilk önce bu videomuzda.
Ben Ziraat Mühendisi Mahir Karayel, Ankara Polatlı Başkent Yarka Yumurta'da sorumlu mühendisim.
Evet.
Şimdi kümeslerde fare mücadelesi neden önemli? Öncelikle hastalık taşıma durumu çok yüksek farelerde.
Evet.
Ve elektrik kablolarına dişleri uzadığı için, kemirme ihtiyacı duyduğu için elektrik tesisatlarına zarar veriyor. Farenin girip çıkabileceği yerleri, elektrik panolarının içine, üst kısımlara, petlerin üst kısımlarına, su ihtiyacı duydukları için su depolarının etrafına ama kesinlikle tavuğun ulaşamayacağı, kedinin köpeğin ulaşamayacağı yere kullanacağız.
Kullandığımız ilaç nedir?
Fare mücadelesinde ben Bayer Rodinan pastayı tavsiye ediyorum. Şu ana kadar bütün ilaçları kullandım.
Hı hı.
En iyi sonucu, verimi bundan aldım.
Yani bu arada bu bir reklam değil.
Aynen.
Yani biz kullandığımız ürünü deniyoruz ve bunun neticesini söylüyoruz.
Aynen. En iyi sonucu bu üründe aldık yani. Mum blok tavsiye etmiyorum kesinlikle, pasta kullanmalarını öneriyorum.
Evet.
Şu farenin geçebileceği, yuvalanabileceği her yerlere atıyoruz. Gübre bantlarının arasında normalde kümes boşsa atabilirsiniz ama kümes doluyken gübre çekildiği için ihtiyaç duymuyor.
Hı hı.
Onun yerine bantların en alt kısımlarına.
Anladım.
Ve çok yoğun da atmamak gerekiyor. Az ve sık yöntemlerle.
Peki atarken dikkat edeceğimiz herhangi bir husus var mı?
Mesela buralara atabiliriz.
Yani eldiven giyiyorsunuz özellikle.
Eldiven kesinlikle kullanacağız. Çünkü insan yağına bulaştığı zaman fare onu yemiyor, biliyor, anlıyor. Çok da çok da zeki bir hayvan.
Kokusundan anlıyor.
Yani el insan yağı bulaşmayacak bugün.
Anladım. Bugünkü dersimizin konusu kümeslerde etkin fare mücadelesi. Görüldüğü gibi Ziraat Yüksek Mühendisi Mahir Bey, Mahir Karayel bize bu hususta ne yapmamız gerektiğiyle ilgili bilgileri verdi. Kendilerine teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim hocam.
Kendisi Başkent Yarka Yumurta'da yaklaşık 100 bin adet yumurta tavuğu ve her ay 40 bin ile 70 bin arasında yarkanın çıkımından sorumlu mühendis bey.
Normalde bunların istasyonları vardı. Siyah istasyon dediğimiz. Onun delikleri küçük olduğu için iri fareler giremiyor.
Evet.
Küçük fareler giriyor. Onun yani bir faydası falan şu. Fare karanlık bir yerde yiyor ama kümes gibi yerlerde ihtiyaç duymuyoruz. Ondan dolayı böyle açıktan atması daha mantıklı, daha etkili oluyor.
Evet. Anladım.